Yerel ekstremum noktaları, türevde yerel ekstremum noktası demek aslında yerel maksimum ve yerel minimum noktalarıdır. Geçen sene hatırlarsanız parabol konusunu görmüştük. Orada tepe noktaları maksimum veya minimum aldığı değerleri kastediyorduk. Sonra biz tepe noktasını buluyorduk. Oradaki R simetri merkezi eksi b bölü iki a olan bizim aslında maksimum noktamız, K'sı da maksimum değerimizdi. Size demiştim ki ben bir dahaki sene türevde bunun daha pratik yolunu göreceğiz. Birinci türevle bunu halledeceğiz demiştim hatırlarsanız. Şimdi burada türevdeki ekstremum noktasıyla kasıt aslında fonksiyon eğrisinin maksimum veya minimum, yani en büyük ya da en küçük aldığı değeri kastediyor. Yerel demesinin sebebi verdiği küçük aralıklarda aldığı en büyük veya en küçük değeri kastediyor. Bu grafikte diyelim bir grafik verildiğinde soruda bir sürü maksimum noktası veya bir sürü minimum noktası olabilir. Bunlara yerel deniyor her bir aralıkta olana. Ama grafiği komple yani büyük çerçeveyle baktığınızda bu maksimum değerlerinin en büyüğüne mutlak maksimum, en küçüğüne ise mutlak minimum noktası diyeceğiz. Şimdi türevdeki ekstremum noktası ne demek? Bir fx fonksiyonun birinci türevini sıfır yapan nokta benim ekstremum noktamdır. Yani biz e, fonksiyonun birinci türevini alıyoruz, sıfır yapan x değerine bakıyoruz. Bu nokta birinci türevi sıfır yapan nokta ekstremum noktasıdır. Yani benim fonksiyonumun maksimum veya minimum noktasıdır. Yerel ekstremum noktası olabilmesi için aynı zamanda e, işaret tablomuzu çizdiğimizde orada türevin işaret değiştirmesi gerekiyor. İşaret değiştirmesi ne demek? Artıdan eksiye ya da eksiden artıya olması gerekiyor. Fonksiyonum artanken pat azalanlığa geçecek. Azalan durumdayken de pat artanlığa geçtiği durum onun işaret değiştiği yer. Eğer böyle bir işaret değiş, değişen yer varsa bu x noktası benim ekstremum noktası noktası işte değişen yer x, e, ekstremum noktam olmuş oluyor. Şimdi birinci türevin sıfır olduğu noktalar ya onun ekstremum noktalarıdır veya kritik noktalarıdır. İlla ekstremum noktasında ekstremum noktası ise birinci türev kesinlikle sıfırdır ama birinci türevi sıfır yapan nokta her zaman ekstremum noktası çıkmayabilir.